Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fare çipli diyorum ya. Farelerin nasıl ikisini yapılır onu göstereceğim. Pillerimiz var. Bilgisayarımız şu an şöyle. Arkadaşlar böyle. Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Abone ve like atmayı unutmayınız. Ve Kara Karga kanalımıza hoş geldiniz diyelim ilk önce. Şimdi şöyle yapalım. Çevirelim. İlk faremiz gördüğünüz gibi kablolu. Bunun kablosu şu arkadaşlar. Şu. Şunu arkadaşlar gördüğünüz üzere şunu bilgisayarımıza nasıl takılıyor? İnelim aşağıya. Benim kasam böyle arkadaşlar. Şöyle takalım. Gördüğünüz gibi taktık. Altında lamba yanar. Bakalım faremiz. Gördüğünüz gibi fareyi görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Bak arkadaşlar bir dosya yanıyor. Hareket ediyor arkadaşlar. Şimdi bunu taktık, çıkarttık. Çalışıyor bu. Bu çalışıyor arkadaşlar. Bu faremiz çalışıyor. Bu faremiz çalışıyor. Şimdi bu fareye geçiyoruz. Altı böyle çipli. Böyle. Kapağı nerede? Arkadaşlar buna bir pil takalım mı? Pil takalım. Şöyle. Burada bir tane düğme var. Yeri var arkadaşlar. Burada bir düğme yeri var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir düğme yeri var. Şurada arkadaşlar. Şurada. Şimdi açalım. Lamba yanıyor. Çipi olmadığından şu an hareket ediyor, itmiyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Açtık böyle arkadaşlar. Şimdi kapını bir takayım. Bir takayım. Şuraya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani daha demin devam ediyoruz dedik. Şimdi böyle şurada bir şey var ya, kara. Şöyle arkadaşlar, dur bir dakika. Şu çip. Şurada. Uzun bir şey. Onu bir alayım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Aha, şöyle bir şey. Bunu da bilgisayarımıza takılıyor. Takıyoruz. Takalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunu da 10 yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Şurada lamba yanması lazım. Şurada lamba yanıp durması lazım arkadaşlar. Bekleyin. Bir dakika. Bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Lamba yanıyor. Şu an hareket ediyor mu? Evet, şu an hareket ediyor mu? Gördüğünüz gibi yaptım. Şu an hareket ediyor mu abi? Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hareket ediyor. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kara karga şeyimize abone ve like atmayı unutmayınız.